Hoş geldiniz.
Yaptırdım dövme.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ama bir anlamı yok. Başıma
Peki parmağındaki ne? Bu arada sağ bileğindeki ne?
Evet, o da balık, balık burcu. Evet, burada fırından bileği var gibi gibi.
Harikasın.
Başlayalım mı Gürbüz?
Neyle başlayacağız?
Önce şerbetimizle başlayacağız. Tatlımızın şerbeti. Çünkü onun soğuk olması gerekiyor. Sonra tatlımızı fırınladıktan sonra etimize gidiyoruz.
Fıstığı ne zaman fırlayacaksın?
Şerbetimizden sonra tatlımızı yapalım mı? Yapabiliriz.
O zaman süreni başlatalım.
Başlıyoruz.
Üç, iki, bir, süren başladı.
Süper. Hemen şerbetimize başlayalım.
Tatlımız fıstıklı rüyaydı değil mi?
Evet, fıstık.
Diğer dolapta da su bardakları var.
Evet. Daha iyi olur.
Tam ölçü için onlar daha uygun. Fıstıklı rüya tatlısının şerbeti için iki su bardağı şekere su ve limon suyu ekleniyor. Sabah sohbet ederken ben çok kıskanılıyorum demiştim. Erkeklerinden seni kıskanan var mı?
Lütfen.
Mesela hangisi?
Mesela en çok Sultan olmayı kıskandığını düşünüyorum Gürbüz. Çünkü e, ilk günden beri bana teyze diyor. Sence teyzeye benziyor muyum Gürbüz?
Bence benzemiyor.
Yani.
Ama Sultan diyor ki benim annem kırk üç yaşında. Burcu da kırk iki yaşında. Annem olmadığına göre o yüzden ona teyze diyorum.
Ne kadar tatlı. Ama e, tabii ki baktığımızda çok da kırk iki yaşında gibi durmuyorum. Haksız mıyım? <laughs>
kırk iki yaşında olmak nasıl bir duygu?
Koş koş koş.
Bence bir e, hanımefendi,
Peki oldu.
Öyle mi? Teyze değilsin yani.
Tabii ki değilim. <laughs>
Ama kim bilir teyze olabilirsin.
Yani neden olmasın? <laughs>
Tabii şerbetin ölçüsü neydi?
Bir buçuk olarak koydum. İçine biraz da limon sıktım. Şimdi kaynamaya geçiyoruz. Sonra tatlımıza geçelim.
Hadi geçelim. Fıstık rüyası.
Fıstık rüyası. Fıstık rüyası için rica edebilir miyim?
Nasıl bir kap istiyorsun?
Orta boy bir kap rica ederim. Bu arada bana mezun çekelim. Çünkü çok uzun ve tırnaklarımı kesti ama
Peki, kabı şöyle bırakıyorum. Fıstık rüyası tatlısı için yıkanmış bir tutam ıspanak yaprağı ayçiçek yağıyla rondoda ezilip derin bir kaba alınıyor. Burcucuğum, seni yakından tanıyalım. Neler yapıyorsun?
evliyim. Onun dışında dans etmeyi çok seviyorum. Daha önce zaten profesyonel olarak dansçılık da yapmıştım hayatımda.
Öyle mi? Olursa seninle karşılıklı dans edelim mi?
Rica ederim Gürbüz. Harika.
Ölçülere bayağı dikkat ediyorsun bakıyorum.
Tabii ki her şey mükemmel olmalı. Bu hafta hiç tatlı yemedik biliyorsunuz.
Darası alınan küçük kapta tereyağı ölçülüyor. Ne kadar tereyağı kullanacaksın?
yüz yirmi beş gram kullanacağım.
yüz yirmi beş gram.
Oda sıcaklığında, evet, erimiş olması gerekiyor.
Eriyince ben de ister misin?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ezilmiş yağ üstüne pudra şekeri ve tereyağı üzerine bir yumurta ve irmik eklenip elle yoğrularak malzemeler birleştiriliyor. Ispanaklı harcın üzerine birer paket kabartma tozu ve vanilyayla iki su bardağı toz antep fıstığı ekleniyor.
Bol fıstıklı oldu.
Oh, mis!
Bu arada evet, eldiven tekrar değil.
Yahu eldiven takma işi çok vakit kaybettiriyor aslında.
Çünkü ben tek elimle kullanacağım için daha sonra şekil verirken iki elimle.
Bütün malzemeleri birleştirdik. Şimdi ne yapacaksın?
Tamam, şimdi kontrollü bir şekilde un ekliyoruz.
Fırını çalıştırmamı ister misin?
Evet, lütfen benim için fırını yüz yetmiş beş derece alt üst önlemesi tabii.
Tabii yüz yetmiş beş derece alt üst değil mi?
Evet, lütfen.
Neden etkileşim uzmanı olarak çalışmaya devam etmedin?
Ee, sonra ayrıldım çünkü oğlumla ilgilenmem gerekiyordu. O da e, ilkokula yeni başladığı için birinin, eşim de çalıştığı için birinin ödevlerinin yardımcı olması gerekiyordu. Bunlarla çalışmak gerektiği için bıraktım. Ev hanımı olmak istedim, çocuklara söylemek istedim gündüz. <laughs>
Eşinin adı İbo'ydu değil mi?
Evet, İvo, İvo Nikolas.
İvo Nikolas'la nasıl tanıştınız bakayım?
İvo ile yirmi sene önce tatilde tanıştık aslında. Buralarda görüştük. Sonra baktık <laughs> ayrılamıyoruz. Derken evlendik.
Tabii tatil bölgesi neresiydi?
Tatil
Hadi gel. İki saat bekleyeceğim seni. Ne? Kardeşim çağırıyor. Ama kusura bakmayın. Belki kötü birileri. Kardeşimin dövdü arkadaşlar. Yüzümü göstermek istemiyorum. Çok moral bozuk. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi gel. Gel. Gel.
Okey.
Şuraya.
Bütün Hollanda'da oldu.
Gel. Kapısı gel.
Fıstıklı rüya tatlısı için ıspanaklı ve antep fıstıklı hamura azar azar un eklenerek yoğruluyor. Hazırlanan hamur muffin kek kalıplarına sıkıca bastırılarak yerleştiriliyor. Bana biraz Eskişehir'i anlatsana.
Evet, Eskişehir çok güzel. Ee, kesinlikle bence herkes gelip görmeli. Kedilerimiz meşhur biliyorsun. Aslında şeyler şey yapabiliyorum, güzel yapabiliyorum.
Ne var?
Ee, ama şey,
Eda.
Yani alırdım ama iki buçuk saatte
Çok Neyse başka görüşürüz. Hoşçakalın, hadi bakalım.
Evet.